Yar, geriye dönmenin anlamı kalmadı ki. Hevesime karanlık çökmeden gelmeliydin. Ardından ağlamadık bir anım olmadı ki. Gözlerimin yaşını dökmeden gelmeliydin. Ne sana ne aşkına çatmadım hiç kaşımı. Ayrılık zehir etti ekmeğimi aşımı. Asla eğmem dediğin sana kurban başımı. Olur olmaz önünde bükmeden gelmeliydin.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
Sebepsiz yere gidip beni derde düşürdün. Yürekte mekan kurdun, aklım neden şaşırdın? Kara sevda harında benliğimi pişirdin. Canımı cayır cayır yakmadan gelmeliydin. Çoktan tıkandı kalpte akmıyor sevda arkı. Unutuldu sen gibi sana söylenen şarkı. Ne senden beklenti var ne de ölümden korku. Bu dünyadan elimi çekmeden gelmeliydin.
Mapushanede yata yata yanlarım çürüdü. Pencereden baka baka ayarim ela gözler süzüldü. Pencereden Baka baka ay yarim, ela gözler süzüldü.
Sensizliğin kahrını üzerime yükledim. Yokluğunun derdine bir de gurbet ekledim. Gecelerin koynunda dönüşünü bekledim. Özlemler umudumu yıkmadan gelmeliydin. İçimde coşan seller inan çoktan duruldu. Hasretin oklarıyla sinem çok kez vuruldu. Aşk çekecek hal mi var, ruhum bile yoruldu. Her şeyimle hayattan bıkmadan gelmeliydin.
Yeni cezve, yeni cezve, kaynar kaynamaz oldu. O benim nazlı yarimin dilleri söyler söylemez oldu. O benim nazlı yarimin dilleri söyler söylemez oldu.